Selamlar, ben Gamze. İlk dendro karakterim, ilk beş yıldız dendro karakterimiz Tighnari oyuna gelmiş bulunmakta. Hemen inceleyeceğiz. Her zamanki hatırlatma, videolarda karakterlerin özelliklerini ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Yorumum meta çerçevesinde oluyor. Anlattıklarıma göre karakteri alıp almamak size kalmış bir şey. Başlayalım. Tighnari beş yıldız bir dendro yay kullanıcısı. Düz saldırıları ard arda dört saldırıdan <laughs> oluşuyor. Bunlar fiziksel vuruyorlar. Tighnari yayını germe seviyesine göre farklı şekilde saldırılarda bulunuyor. İlk seviyede yayını gerdiği zaman dendro hasarı veren bir ok fırlatıyor. Yayını tamamen gerdiği zaman yine dendro hasarı veren bir ok fırlatıyor ama bu ok diğerinden farklı. Bu ok isabet ettiği zaman dört parçaya bölünerek en yakındaki düşmana gidip tekrardan dendro hasarı veriyor. Bu yayımızı tamamen gererek attığımız oka bundan sonra özel ok diyeceğim. Unutmayalım çünkü çok fazla tekrar edeceğiz bu özelliğini. Kiti bunun üzerine gibi bir şey. Özel okunu germesi de iki nokta yedi saniye falan sürüyor. Devam edelim. Element yeteneğine geçelim. Vijnana Pala Mine. Tighnari önüne doğru dendro hasarı veren bir obje fırlatıyor. Bu obje patladığı yerde bir alan oluşturuyor. Düşmanların dikkatini çeken bir alan bu. Düşmanlar saldırılarını o alana gerçekleştiriyorlar yani. Artı olarak da Tighnari'nin üzerinde bir efekt oluşuyor. Bu efekti Tighnari'nin sol omzunun üzerindeki tohumlardan anlayabiliyoruz. Sürüyor mu, ne yapıyor bu efekt? Özel oklarını germe süresi iki nokta dört saniye kadar azalıyor. Bu efekt element yeteneği sona erdiğinde ya da Tighnari üç tane özel ok saldırılarından gerçekleştirdikten sonra sona eriyor. Element Burst'ü Fashioner's Tangled Shaft. Tighnari yayını gererek ileriye doğru düşmanlara güdümlü saldırı yapan altı adet ok fırlatıyor. Bu oklar dendro hasarı veriyorlar. Bu oklar isabet ettikten sonra tekrardan bir düşmana giderek tekrardan dendro hasarı veriyorlar. İlk Ascension pasifi Tighnari özel ok saldırısını gerçekleştirdikten sonra E M'i dört saniyeliğine elli artıyor. Dördüncü Ascension pasifi de Tighnari'nin sahip olduğu her E M puanı için charge saldırısı ve Element Burst hasarı yüzde sıfır nokta sıfır altı artıyor. Bu şekilde elde edilebilecek en yüksek hasar bonusu yüzde altmış olabiliyor. Burada charge saldırı derken bu arada tüm charge saldırılarını kapsıyor. Hem özel oku hem düz charge saldırısı. Genel pasifi de minimap'te Sumeru'ya ait olan materyalleri göstermesi. Önce her zamanki gibi genel bir yorumda bulunacağım. Tighnari kötü değil ama iyi olduğunu da, yani iyi de değil, normal bir karakter. Alan hasarı olmaması ve saldırılarının tek düşmana yönelik olması onu pek çok alan ve takım açısından kısıtlıyor. Mesela Tighnari charge saldırılarına bakınca Ganyu ve Yoimiya'nın çocuğu gibi ve Ganyu'nun charge saldırısının isabet ettikten sonra dağılan oklarının I C D'si yok. Bu da Ganyu'yu mesela çok güçlü kılıyor. Fakat Tighnari'nin bu oklarının I C D'si var. Her iki buçuk saniyede bir ya da dört saldırısında bir dendro uygulayabiliyor, yükleyebiliyor. Güzel taraflarından biri Ganyu gibi özel oku bir düşmana isabet etmese de başka bir yere, başka bir yere çarptı diyelim.
Yine de okundan çıkan ekstra parçalar yakındaki düşmanlara gidiyor. Özel okunu atması için yayını germe süresi de fazla. O sebeple normal şekilde kullanmak istemiyoruz bunu. En azından oyunda şu an için, şu an içinde bulunduğumuz duruma göre bunu istemiyoruz. Belki gelecekte daha farklı şeyler çıkar karşımıza, onu bilemeyiz. Bu da bize element yeteneğine getiriyor. Element yeteneğini kullandıktan sonra Tighnari'nin özel oklarını kullanmalıyız. Bu da üç özel ok saldırısı demek. O sebeple de çok alanda zaman harcayan bir karakter olarak kullanamıyoruz D P S loss olmaması için. Daha çok quick swap takımlara gidebilecek bir karakter. O sebeple karakteri isterken bunları göz önüne almamız gerektiğini düşünüyorum. Rotasyonumuzu yaparken de genel olarak element yeteneğini kullan, burst'ünü at ve özel ok saldırılarını üç defa gerçekleştir. Sonra takımını dön. En son Tighnari'ye geri gel. Aynı şeyi tekrardan tekrarla şeklinde. Artifactlerine de geçmeden önce söyleyeceğim bu sefer yetenek seviye atlatma özelliğimizde. Önce normal saldırılarımız, sonra burst'ümüz. Burst'ümüzün bu arada sayıları güzel ama doğal olarak bir cooldown sürecimiz olduğundan dolayı normal saldırılarını daha önceye koydum burst'ünden. Yoksa ikisi eşit diyebiliriz. En sonda da istiyorsanız element yeteneğine seviye atlatıyorsunuz. Artifactlerine geçelim. En iyi seti dört Gilded Dreams, sonra dört Wanderer's Troupe verebilirsiniz. İkisi arasında çok çılgın farklar yok. Hangisinde statlarınız daha iyiyse onu verebilirsiniz. Sonuçta Gilded Dreams oyuna yeni eklendi. İyi bir Gilded Dreams seti çıkarana kadar Wanderer's Troupe kullanabilirsiniz. Ya da sonsuza dek Wanderer's Troupe kullanmayı seçebilirsiniz elinizdeki parçalarınız çok güzelse. Dört parça Deepwood Memories de verebilirsiniz. Bu da yeni gelen artifact seti. Diğer iki seçeneğinin ardında kalıyor aslında. Bunu takımınızda bu seti kullanan başka birisi yoksa Tighnari'ye vermeyi tercih edebilirsiniz. Ya da belki atıyorum diğer parçalarınızdan daha iyidir bu setteki parçalarınız. O sebepten dolayı tercih edebilirsiniz. Hiç setiniz vesaireniz yoksa da iki Gilded, iki Wanderer, iki Deepwood ya da iki artı yüzde on sekiz atak bonusu veren set parçalarınızı kombinleyerek kendisine bir set dizebilirsiniz. Stat olarak da bunları Quicken takımına göre anlatacağım. Onun da sebebini sonra söyleyeceğim. Kupamızı Dendro istiyoruz ama Dendro kupası oyuna çok yeni eklendiğinden dolayı elinizde Dendro kupanız olmayabilir. Dendro kupanız olana kadar E M ya da atak yüzdesi kupası da verebilirsiniz idare etmesi açısından. Saatimiz ihtiyacımıza göre atak yüzdesi ya da E M verebilirsiniz. Dendro etkileşimleri E M seviyor, Tighnari de E M seviyor. Çünkü E M'i ona atak olarak geri dönüyor. O sebeple E M de atak da Tighnari için önemli. Tighnari'nize bir bütün olarak bakıp atak yüzdesi bir saatle mi daha iyi fayda sağlar ya da Elemental Mastery ile mi daha fayda sağlar, ona göre karar vermeniz gerekiyor. Kafalığımızı da crit rate ya da crit damage istiyoruz. Alt statlarda da yine crit rate, crit damage istiyoruz. İhtiyacınıza göre atak yüzdesi Elemental Mastery istiyoruz ve Energy Recharge istiyoruz. Takımınıza göre Energy Recharge isteme oranınız da yüz yirmi ile yüz altmış arasında. Tighnari en iyi Quicken takımlarda iş görüyor. O sebepten dolayı bunları Quicken'a göre söyledim.
Bloom için o kadar düzenli dendro yükleyemiyor düşmanlara. Ama siz yine de ben dümdüz Bloom ya da Burning yapacağım Tighnari ile diyorsanız o zaman tamamen E M diziyorsunuz. Tighnari'nin reaksiyonları gerçekleştirdiğini düşünerek. Silahlarına geçelim. Hunter's Path doğal olarak kendi silahı çok güzel. Polar Star'ı da seviyor bu arada. Aqua Simulacra'yı da seviyor. Düşmanlara yakın olmamız gerektiğini unutmayalım Aqua Simulacra için. Thundering Pulse da verebilirsiniz. Skyward Harp da verebilirsiniz. Amos'u da seviyor Tighnari. Yalnızca takımı desteklemek isterseniz Elegy verebilirsiniz. Ama Tighnari'nin hasarını gözden çıkarmanız gerekiyor böyle bir durumda. Iridescent Hunt verebilirsiniz. Prototype Crescent yapabilirsiniz craftlanabilir silahlardan. Düşmanların zayıf noktalarına vurursanız güzel bir seçeneğiniz olur bu arada. Yoksa pek bir anlamı yok. Refinement beş bir Prototype Crescent pasifini de kullanabilirseniz, yani hani düşmanların zayıf taraflarına da vurabilirseniz Refinement beş bir Iridescent Hunt'ı geçiyor. Eskiden beri buralardaysanız Windblume Ode verebilirsiniz. Refinement beş bir Slingshot verebilirsiniz ki kendisi üç yıldız bir silah. Ama her videoda nedense ismi geçiyor. Çünkü crit rate veriyor. Artı olarak da düşmanın yakına, yakınındaysanız silahın buff'ından da fayda sağlayabilirsiniz. İsterseniz elinizde varsa Stringless da verebilirsiniz. Takımlarına geçelim. Her takımında bir elektro bulunmalı Quicken yapabilmesi açısından. Onun için de en iyi seçenek şu an için Fischl. Tighnari, Fischl, Kazuha, Traveler yapabilirsiniz. Fischl koyamıyorsanız onun yerine Yae koyabilirsiniz. Shinobu koyabilirsiniz Traveler yerine. Zhongli koyabilirsiniz Traveler yerine. Healer gerekiyorsa, Shinobu'nuz yoksa Kokomi koyabilirsiniz. Burning yapmak isterseniz de Tighnari, Xiangling, Kazuha, Bennett şeklinde bir takım yapabilirsiniz. Bunda Mono Pyro gitmeniz gerekiyor ki kimin etkileşimi gerçekleştirdiğini görelim. Böylelikle Tighnari'ye full E M dizerek hasar çıkarttırabilelim. Ama dediğim gibi çok uygun bir karakter değil bunun için. Sadece siz denemek isterseniz diye bu seçeneği sunuyorum. Zaten Burning şu an için oyunda iyi bir konumda da değil. O da ayrı bir konu zaten. Constellation'larına geçelim ki bu önemli çünkü üç nokta bir ile standarda eklenecek. Tighnari'nin Constellation biri, Tighnari'nin charge saldırısının crit rate'i yüzde on beş artıyor. Gayet iyi. Zaten karakterin hasar çıkarma olayı charge saldırıları üzerine. Beleşten gelen <laughs> crit rate güzeldir. Karakteri daha rahat buildlamamızı sağlar. Constellation iki ise element yeteneği alanında düşmanlar varken Tighnari'nin Dendro damage bonusu yüzde yirmi artıyor. Dendro hasar bonusu gayet güzel bir şey. Buna göre oynadığınız zaman, yani işte element yeteneğinizi düşmanın kafasına fırlattığınız zaman da bundan güzel bir şekilde fayda sağlayabilirsiniz. Constellation dördü Burst'ümüzü kullandıktan sonra takımımızdaki herkes sekiz saniyeliğine altmış E M alıyorlar.
Element Burst'ümüz Burning, Bloom, Quicken ya da Spread reaksiyonu gerçekleştirdiği zaman takımdakilerin E M'leri altmış daha artıyor. Bu ikinci etkileşim buff'ın yenilenmesini sağlıyor. Bu reaksiyon temalı takımlarda çok güzel bir özellik aslında. Hem Tighnari'yi güçlendiriyor hem de takımını güçlendiriyor. Constellation altısı özel oklarını germe süresi sıfır nokta dokuz saniye azalıyor ve isabet halinde ekstradan bir ok parçası daha yapıyor. Bu ok Tighnari'nin atağının yüzde yüz ellisi kadar hasar veriyor. Oklarımıza bir parça daha ekliyor. Ekstra hasar. Mis gibi. Ya özellikle de standart banner'a gelen bir karakter olarak bakınca Tighnari'ye Constellation'ları fena değil açıkçası. İlk Dendro beş yıldız karakterimiz bu şekilde. Umarım ki sevenlerini mutlu etmiştir. Ben bu videoları yaparken amacım size bu karakteri alın ya da bu karakteri almayın demek değil. Karakterleri olduğu gibi anlatıp sizin kendi fikirlerinizi vermenizi sağlamak. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Herkese iyi oyunlar.